Merhaba, Dolar T L'den bahsedeceğiz. Dolar T L yirmi kırklara geldi. Öncelikle yirmi kırklara gelmeden önce seçimden önce ifade etmiştik. Seçim bittikten sonra serbest bırakılacağını ve yükselişine izin verileceğinden bahsetmiştik. Çünkü seçimden sonraki süreçte biraz daha baskı yapacak, zaten ellerinde dolar yok. Ayrıyetten de baskı yapsalar zaten ihracat gerilemiş durumda. Doların yükselmesi lazım. En azından ihracat yapmak isteyenlerin yirmi beş T L civarında bir dolar T L beklentisi var ama genel piyasadaki kanı yirmi sekiz otuz T L'lere kadar yükselmesi yönünde. Tabii bu kadar hızlı olmayacaktır. Bir kur krizi şeklinde değil de yavaş yavaş yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç bazen hiç belki hareket etmeyebilir. Yine durgunluk olabilir ama sonuç itibariyle bir bakacaksınız dolar otuz T L'leri bulmuş. Bu sonucun tabii ki sonrasında da Mehmet Şimşek etkisi karşımıza çıkacak mı? Onun da şöyle olması lazım. Mehmet Şimşek'in şimdi Cumhurbaşkanlığı yardımcılığıyla ilgili bir görevi olacağı konuşuluyor. Ama burada Cumhurbaşkanlığı yardımcılığından çok atama yapıp yapamayacağı ya da birilerini görevden alıp atamayla yeniden yerlerini değiştirip değiştiremeyeceğiyle ilgili netlik olması lazım. Ve görevinin tam ve güçlü olabilmesi lazım ki ekonomi etkisi olsun. Yoksa yurt dışına, Londra'ya gidip para bulmaya çalıştığında aynı Bakan Nebati'nin durumuna düşme ihtimali var. Ciddiye alınmaz. Bu anlamda yapılması gereken burada Mehmet Şimşek'in en azından daha kuvvetli elinin daha kuvvetli olması. Tabii otuz T L'ye geldiğinde yabancı yatırımcı gelir mi? O zamanki duruma bakacağız. Piyasayı değerlendireceğiz. Ama genel anlamda yükselişin sürmesi ekonominin de devam edebilmesi açısından önemli. Merkezde zaten faiz indirip indirmeyeceğini bu Mehmet Şimşek'in yapabileceği hamlelerle göreceğiz. Eğer faiz indirirlerse zaten çok geçmiş olsun. Dolar T L'yi hem tutamazsınız hem de elinizde yeteri kadar dolar olmadığı için bu sefer de problemler daha büyük hale gelir. Şimdi kur korumalının kaldırılabilme ihtimalinden biraz bahsedelim. Öncelikle kolay bir iş değil. Kaldırılması gerekir mi? Elbette gerekir. Normal politikalara döneceksek gerekir ama şu anki koşullara baktığımızda siz faiz artırmayacaksanız kur korumalıyı da kaldırma ihtimaliniz dolara talebi artıracaktır. Unutmamak lazım. Kısaca dolar yükselmeye devam edecek ama kademeli yavaş yavaş olması sağlıklı olan olacaktır. Başka videoda görüşmek üzere.